2023'te yapılması planlanan seçimler öncesi siyaset kulisleri şimdiden hareketlendi. Muhalefetin kimi cumhurbaşkanı adayı göstereceği merak konusu olurken CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olma ihtimali öne çıkmıştı. Ancak son günlerde ortaya atılan iki sürpriz isim gündem yarattı. Millet İttifakı'nın ortak Cumhurbaşkanı adayı olarak eski Anayasa Mahkemesi Başkanı Haşim Kılıç ve mevcut Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan isimleri öne çıktı. Sürpriz iki ismin adının aday olarak konuşulması Ankara'yı hareketlendirdi. Söz konusu isimlerin adaylığını değerlendiren Hürriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Ahmet Hakan konuyla ilgili dikkat çeken ifadeler kullandı. Hakan, 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün ortak aday yapılma ihtimali sıfırken iki eski başkanın adaylık ihtimalinin sıfırın da altında olduğunu iddia etti. Muhalefetin Cumhurbaşkanı adayına ilişkin yeni bir iddia ortaya atıldı. Daha önce de ismi sık sık anılan CHP İstanbul Milletvekili İlhan Kesici'nin Millet İttifakı'nın ortak adayı olacağı öne sürüldü. İddiayı ortaya atan Can Ataklı, Kesici ile gerekli görüşmeler yapıldı, mütabakat sağlandı demişti.